Derken hoş geldin abi.
I bring life.
Hoş geldin abi. Seni gördüğüme harbiden sevindim ya. Bildiğin sevindim şu an. Bu arada şaka maka Alexstrasza'yı kesmezse ya da det at atamazsa diyeceğim. Yok. Yapıyormuş. Zaten adamın elinde varmış. Kendisine heal bastı.
Are you mocking me?
Şimdi iki fireball'a on iki vuruyorum. Adam tekrar heal'liyor. on dörde çıkıyor. Oho. At babacım at. Sen fireball'ları yolla ya. Al abi sen şunu. Hille artık geberirler değil mi? Hoş geldin Conqueror abi. İki tur içinde çekebilme ihtimalim var dedi bir ve çektim abi. Ee, orada yanlış vurdun. Güzel kardeşim. Beni üç H P'de niye bıraktın ki? iki ile vurup sonra vurması gerekir. Da ne olursa olsun herhalde kaybetmeyiz değil mi artık bu maçı da? Artık bu maçı da kaybetmem. Flare çıkartır mı? Aynen. Kezan atarsa abi artık Kezan'ı da varsa kapatırım Freeze Mage'i. Yeter artık ya.
Hmm.
<laughs> Flare geliyor diyen var. Lol. Flare mı geliyor abi? Aynen. Ne oldu lan, yine mi düştüm?
Must choose quickly.
Güzel iyi kardeş.
Well played.
Hmm.
We hunger for vengeance.
Yok, önden bunu atalım ki B M olsun abi.
Ah.
Ve hazır mısınız beyler? beş yüz! beş yüzüncü bin geliyor. Geliyor. Golden Medivh, Golden Mage. Rip görüntü gitti deyip trollemeye çalışan var ya. Get the fuck out man. Hazır. Hazır. Hadi. Hadi. Yeah. Ne oldu lan? Mage'e döndü bu. O ne oldu lan öyle? Karıdan erkek oldu bir anda bu. Yayın gitti, göremedik, bir daha yapma ya. Karı... What? Ne oldu lan öyle?